Hayır! Aa, yakalandı.
Ben kazandım.
Olamaz.
Ben de yakalandım.
Başladık.
Başla.
Başladım.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba de.
Bugün de fare kapanı oynayacağız.
Fare kapanı. Aa, çok güzel. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Hı, başlayalım.
Hadi bakalım anneciğim.
<laughs>
Arya bunu çok istiyordu. Değil mi bir tanem?
Evet. Ben çok istiyordum. Alıyoruz, alıyoruz. Alıyoruz. Alıyoruz.
Bakalım anneciğim.
Alıyoruz. Alıyoruz. Baba bak.
Evet, fareler onlar. En alttaki de hipopotam.
Evet.
Hı, Arya bu kurulum şeyimiz. Evet.
Anne, ben bir açayım nasılmış. Ne diyor?
Anne okuyacak şimdi bir tane.
Anne. Çok heyecanlıyım.
Çekeyim mi şöyle?
Hı hı.
Anne.
Yap.
Evet.
Önce ben şunları yapacağım.
Sen fareleri bir dakika anneciğim alacağız.
Şunu değil.
Tam yapışık ya şu anda, bir dakika.
Tadında. Fareleri de.
Şimdi şunlar parçalarımız.
Sen de şunları aç.
Hepsini açacağız şimdi bir tane.
Şunlar da şunu.
Hı.
Kertenkele bacak.
Evet. Şu bizim.
Anne bak.
Şunu beraber mi alacağız acaba? Evet. Şu parçalarını çıkartalım.
Anne bak böyle olacak. Anne bak böyle olacak.
Hı? Evet, öyle kuracağız.
Al oku bakalım. Anne şimdi bir okusana.
Efendim anne.
Merak ediyorum nasıl olmuş
Oynayacağız şimdi.
diye. Anne bak zürafa şey yaptım. Ha, tıkı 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 tıkı.
Bakabilir miyim babacığım? O plastik miymiş ha? Ben kağıt sanıyordum. Güzel.
Baba bak. Zürafa şakadan tıkı tık yaptım. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tık.
<laughs> Karadaki en uzun hayvan, değil mi?
Evet.
Zürafa.
Evet. Bak ben çıkartabilirim.
Efendim? Evet, ne onlar?
Şunu çıkarttım.
Şimdi,
Makaleler.
<laughs> Hayır yeriz.
şimdi nasıl kurulacağına bir bakalım. Anneciğim önce şunları birleştireceğiz sanırım. Şimdi.
Pop, hipopotam.
Evet, hipopotam.
Yani su aygırı.
Evet. Aa, turuncu, turuncu.
<laughs> Bu tarafa doğru dizseydin.
Tamam.
Biz de görelim.
Tamam, görüyorsun.
Ay çok tatlı.
Sopa.
Evet, burası tamam, çarkımız tamam.
Ne?
Evet. Sonra ne yapıyoruz?
Tam.
Şimdi film.
Şöyle fare. Fare. Siz de görün şöyle.
Bu değil mi bunun? Evet, bu bunun.
O farelerin özellikleri vardı değil mi babacığım, neydi?
Neydi anne şunların adı?
Biri...
Şu popota.
Şu bak şeyde yazıyor bir tane o. Kartonun arkasında yazıyor olması gerek.
Kartona bakalım.
Arkasında.
Burada, burada.
Kartonun arkasında yazıyor mu?
Ha bak bak burada. Obur farecik. Hızlı farecik, sevimli farecik. Bak. Yeşil olan hızlıymış Arya.
Şu.
Mor olan sevimli farecik.
Şu fipopo.
Diğeri de obur farecik.
Şu fipopotam söyle.
<laughs> Hipopotamada. <laughs>
Hı. Tamam, bunu yaptım.
Anne merdiven şimdi.
Dik durması için alt kısımdaki yuvarlak çıkıntıları çıkıntıları oyun alanındaki yuvarlak deliklere geçir. Şimdi ama bu nerede olması? Merdiveni, merdiveni nereye yerleştireceğiz? Ee, merdiveni de bunun önüne oluyor.
Merdiven.
Şöyle mi? Şöyle değil.
Oraya oraya tamam.
Tamam. Üstüne küveti.
Ay ay bu top neymiş ay.
Tamam. Üstüne küveti yerleştirdim.
Ben, ben tutayım bak bir.
Baba.
Burada bir tane demir topu var.
Sonra
Baba ya buraya bir koy. Mam. Ay.
Bak yaptım.
Aferin sana. <laughs>
Hı. Yalnız bunu bu buna bastırıyor herhalde. Tutuyor mu? Diyor ki şekilde diyor yıldızla işaretlenen, yıldızla işaretlenen yerlere birer bilye, birini kırmızı kovaya, diğerini küvete koy.
Anne.
Vereyim mi bilye?
Hı hı.
Oo, demir bilye.
Birini kü buraya, birini de buraya koyuyoruz. E, fare kapana kıstıran ilk oyuncu olmalısın diyor. Hızlı farecik, obur farecik ve sevimli farecikten birini fare arkadaşın olarak seç. Ben mor alabilir miyim? Bu sevimli farecikmiş. Ben sevimliyi aldım. Şu obur, şu da hızlı.
Ha.
Hangisini istersen al.
Şunu.
Tamam, bu kalsın burada, tamam bir tane.
Tamam, ben de bunu aldım.
Sonra e, en küçük oyuncu oyuna başlar. Arya başlayacak. Şimdi başlayalım mı anneciğim?
Hı hı.
Şimdi önce ne yapıyoruz? Farelerimizi seçtik. Hadi anneciğim çarkı çevir bakalım hangi renk gelecek. Şunu çevireceksin.
Şu mu?
Şöyle bak, şöyle ucundan şöyle vur.
Şu mu?
Hı hı. Evet, mor geldi. Şimdi anneciğim biz zaten buraya kadar ilerliyorsun, şu mor renge kadar. Evet, şimdi ben çevireyim. Bana da mavi geldi. Ben buradayım. Evet, sıra sende Arya'cığım. Çevir bakalım. Hızlıca çevir. Heh, sana turuncu geldi. Şimdi şuraya geliyorsun. Evet.
Ben kazanacağım galiba.
Bakalım. Ben mora kadar gidiyorum. Evet, sıra sende. Sen de mora kadar gidiyorsun. Yani bir, bir sıra geldi. Evet, orada kaldın. Ben de mora kadar geldim. Evet, mor. O zaman ta ben gidiyorum, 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 gidiyorum. Buraya kadar geldim. Evet, mavi. Bir tane ilerliyorsun Arya buraya. Mordan tekrar ben de mora kadar geldim. Sıra sende Arya. Mor. Şu mora geldin. Evet, ben de. Ben tekrar mora. İşte ayak geldi. Bak ne diyor burada. Eğer diyor öyle bir tekme varsa diyor. E, hemen harekete geçirmemiz gerekiyormuş. Arya hemen buna bir tekme at bakalım. Başlıyor, başlıyor, başlıyor Arya.
Ay.
Olamaz.
<laughs>
Aa, yakalayamadık. Sen yakalanamadın. Bir daha. Fare yakalanamadı.
Tamam. <laughs>
Sıra sende, çevir bakalım çarkı. Heh, turuncu geldi. Ve bak şimdi. Arya elleme. Aa, Yakalandım.
<laughs>
Sen yakalandın. Ben kazandım. Hadi bir daha. Fareni değiştirebilirsin.
Bu benim olsun. Senin.
Tamam.
Şöyle kal, ben böyle.
Şunları yerine koyalım. Evet.
Ay.
Mor geldi. Ta buradaki mora kadar gel. Ben çeviriyorum. Bana da mor geldi. Ben de yanına geldim.
Tamam.
Arkanda durayım. Sen çevir tekrar. Böyle turuncuya kadar geleceğim. Evet. Ben maviye kadar geliyorum. Evet. Sen çevir tekrar.
Ay şu.
Ayak var ama burada kimse olmadığı için yaparsan boşa gider çünkü kimse yok, yakalanacak kimse. Fare yok orada. Maviye geldin ta buraya kadar. Ben de turuncuya geldim. Hı. Sen de. Sen de turuncuya geldin ta buraya. Sıra bende. Bak şimdi ne yapacağım? Aa, yakaladım. Seni yakaladım yine. Oley. Ben kazandım.
Sen değil ben.
<laughs>
Aa! Şu popodan düşmüş.
Şunları alalım. Biri burada, biri burada. Sen kazandın. Başla bakalım. Çevir. Çarkını çevir. Mavi. Bak bu maviye geldin. Maviye. Heh. Ben de oradayım. Turuncu. Evet. Ben mavi. Mavideydim. Diğer maviye geçtim. Sen de. Turuncu benim önüme geldin. Evet.
Ay.
Ben de turuncudayım. Yanına geleyim. Sen de tekrar. Mor. Evet. Turuncu. Turuncudaydım. Bu turuncuya geldim. Sen de. Sen de turuncu yanıma geldin. Hı, arkamda dur. Fark etmez.
Maviye geldim. Arya çabuk. Arya çabuk buna, bunu devir, bunu devir çabuk. Olamaz. Olamaz. Dur, bir yanlış yere düştü. Hayır. Aa, yakalandı.
Ben kazandım. Ben de yakalandım.
Olamaz. Ya yakalandı fare.
Çok güzel.
Ben kazandım. Bu, bu kazandım. Bu harika.
Hadi vedalaşalım mı babacığım?
Evet. Hadi biz oynayacağız, daha devam edeceğiz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kal. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlarım. Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.